Merhaba, bugünkü incelememizde sizinle amatör telsizcilik dünyasına e, hızlıca bir göz atacağız. Elimizde bir makale var, amatör telsizciler için en iyi cihazlar ve ipuçları başlığında. Özellikle hani yeni başlıyorsanız ya da belki mevcut cihazınızı yenilemeyi düşünüyorsanız bu kaynak bayağı iyi bir başlangıç noktası sunuyor gibi.
Evet.
Amacımız da aslında bu kaynağın özünü damıtmak. Yani doğru cihazı nasıl seçersiniz, nelere dikkat etmeniz gerekir, bu temel bilgileri size aktarmak. Haydi bakalım biraz deşelim mi konuyu?
Amatör telsizcilik ya da işte ham radyo diyorlar, kaynakta da güzelce belirtilmiş, sadece bir hobi değil aslında.
Hı hı.
Yani dünya çapında insanlarla tanışma, iletişim kurma imkanı veriyor. Dahası acil durumlarda çok kritik bir haberleşme aracı olabiliyor. Bir de tabii teknik bilginizi, becerilerinizi geliştirme fırsatı sunuyor. O yüzden e, bu alana girerken ilk adımı doğru atmak, yani o ilk cihazı doğru seçmek gerçekten çok önemli.
Peki o ilk adımı atarken nelere dikkat etmek lazım diyor kaynak. Birkaç tane anahtar nokta var anladığım kadarıyla. Mesela şey, frekans aralığı.
Evet.
Geniş, açık arazide mi kullanacaksınız daha çok? O zaman V H F yani Very High Frequency işinizi görebilir diyor. Yoksa daha böyle şehir içi gibi binaların falan olduğu engelli yerlerde mi?
Hı hı.
O zaman da U H F yani Ultra High Frequency sinyallerin engelleri aşmada biraz daha iyi olduğu söyleniyor. Ama neyse ki kaynakta da yazıyor, çoğu yeni el telsizi artık ikisini birden destekliyor. Çift bantlı yani.
Aynen, çift band olayı bayağı yaygınlaştı artık. Frekans kadar önemli bir diğer konu da e, çıkış gücü.
Evet, güç meselesi.
Bu sesinizi ne kadar uzağa duyurabileceğinizi gösteriyor temel olarak. Genelde de işte beş watt'tan başlayıp elli watt'a kadar falan çıkabiliyor. Ama burada ilginç bir şey var. Kaynak sanki şey diyor, yani en yüksek güç her zaman en iyisi olmayabilir.
Hmm.
Tamamen sizin kullanım amacınıza göre değişir bu ihtiyaç. Belki sizin için beş watt'lık küçük bir el telsizi, kocaman güçlü bir masaüstü cihazdan çok daha mantıklı, daha kullanışlıdır.
Tam da oraya geliyoruz aslında. Taşınabilirlik. Yani cihazı yanınızda mı gezdireceksiniz mesela doğa yürüyüşlerinde falan?
Evet.
Yoksa evinizdeki o telsiz köşenizden, hani şek diyorlar ya, oradan mı kullanacaksınız? İşte bu el telsizi mi yoksa daha güçlü ama sabit bir masaüstü cihaz mı seçeceğinizi doğrudan belirliyor kaynak. Bir de şunun altını çiziyor, özellikle yeni başlayanlar için menülerin basit olması, kullanım kolaylığı önemli.
Çok önemli.
Ve tabii e, güvenilir markalar var. İşte ICOM, Yaesu, Baofeng gibi isimler geçiyor makalede.
Bu kriterleri düşünürken aslında kendinize sormanız gereken temel soru şu. Ben bu cihazla tam olarak ne yapmak istiyorum? Kaynaktaki bilgiler de bunu destekliyor. Yani amacınız sadece yerel olarak diğer telsizcilerle konuşmaksa ya da ne bileyim acil durumlar için bir kenarda dursun diyorsanız belki de o çok karmaşık, pahalı bir cihaz yerine kullanımı daha kolay, güvenilir bir el telsizi daha mantıklı olabilir. Seçim tamamen size, sizin ihtiyaçlarınıza bağlı.
Kaynakta bazı popüler modelleri de değinilmiş tabii. Mesela şey, Baofeng U V beş R.
Evet, o çok popüler.
Hem uygun fiyatlı, hem V H F U H F destekliyor, hem de beş watt gücü var. Yani yeni başlayanlar arasında neden bu kadar tutulduğunu anlamak zor değil. Adeta bir e, giriş seviyesi cihazı gibi.
Aynen, bir nevi başlangıç kiti. Diğer tarafta da kaynak mesela ICOM I C yedi bin üç yüz gibi daha, nasıl desem, profesyonel seviyeye yakın cihazlara örnek vermiş.
Hmm.
Bunlar tabii yüz watt gibi çok daha yüksek güçler sunuyor. H F yani kısa dalga desteği getiriyor ki bu artık dünya çapında iletişim demek. Bir de S D R gibi, yani yazılım tabanlı radyo teknolojileri var bunlarda. S D R dediğimiz şey basitçe radyonun birçok işlevinin yazılımla kontrol edilmesi demek. Bu da cihaza müthiş bir esneklik katıyor.
Anladım.
Yani bu iki örnek aslında çok farklı kullanım amaçlarını gösteriyor. Biri daha çok temel iletişim, ulaşılabilirlik, diğeri ise hobinin gerçekten derinlerine inmek, yüksek performans aramak.
Bu karşılaştırma aslında önemli bir şey gösteriyor. İhtiyaçlar ne kadar farklılaşabiliyor. Kaynak da bunu söylüyor zaten, hani en pahalı cihaz sizin için en iyisi demek değil otomatikman. Önemli olan sizin bütçenize ve asıl ne yapacağınıza en uygun olanı bulabilmek. Makalede Yaesu'dan, Kenwood'dan falan başka modeller de var ama ana fikir aynı kalıyor.
Kesinlikle ihtiyaca uygunluk, anahtar kelime bu. Cihaz seçimi kadar kritik, hatta bence bazen daha bile kritik bir konu daha var ki kaynak bunun üzerinde bayağı durmuş. Anten.
Evet, anten meselesi. Kaynak diyor ki, yani dünyanın en iyi, en pahalı telsizine sahip olsanız bile anteniniz kötüyse, yetersizse kimseyle konuşamazsınız.
Mümkün değil.
İyi bir anten sistemine yatırım yapmak, en az cihaza yapılan yatırım kadar belki daha bile önemli. Diğer önemli ipuçları arasında e, Türkiye'de yasal bir zorunluluk olan lisans konusu var tabii. B T K'dan yani Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'ndan amatör telsizcilik belgesi almak şart.
Bu lisans meselesi de sadece bir kağıt parçası değil aslında ya da işte bürokratik bir engel gibi görülmemeli. Kaynağın da ima ettiği gibi bu belge sizin o frekansları doğru kullanma bilgisine sahip olduğunuzu, temel teknik yeterliliğinizin olduğunu ve en önemlisi telsizcilik etiğine, kurallarına hakim olduğunuzu gösteriyor. Yani bir nevi sorumlu kullanıcı olduğunuzun belgesi.
Hı hı, anladım. Kaynaktan çıkarılacak diğer tavsiyeler de var. Mesela yerel telsiz kulüpleriyle ya da online topluluklarla bağlantı kurmak, diğer amatörlerle konuşmak, bilgi alışverişi yapmak önemli diyor.
Tabii tecrübe paylaşımı çok değerli.
Ekipmanı özellikle acil durumlar için her zaman hazır ve çalışır tutmak ve tabii ki konuşurken belirlenmiş protokollere, kanal kurallarına ve diğer kullanıcılara karşı saygıya dikkat etmek.
Şu anten ve lisans konusunun önemini tekrar vurgulamak istiyorum ben. Kaynak bu ikisini gerçekten başarının temeli olarak görüyor gibi. Özellikle anten genelde böyle biraz göz ardı edilebiliyor ama performansı birebir etkileyen bir şey.
Evet, özetle o zaman, amatör telsizcilik dünyasına girerken bilinçli bir cihaz seçimi yapmak lazım, antenin ne kadar kritik olduğunu unutmamak gerekiyor ve lisans gibi temel gereklilikleri yerine getirmek şart. Bu inceleme de işte kaynağın sunduğu bilgilerle size bu yolculukta iyi bir başlangıç noktası sunmayı amaçladı. Artık temel kriterleri, bazı seçenekleri ve dikkat edilmesi gerekenleri biliyorsunuz.
Kaynaklar genelde hep teknik detaylara, kurallara falan odaklanıyor. Ama bu bilgilerin ışığında belki şunu da düşünmek ilginç olabilir. Hadi tüm bu modern iletişim altyapımız, internetimiz, cep telefonlarımız bir anda beklenmedik bir şekilde devre dışı kalsa, acaba bu eski dediğimiz teknoloji, yani telsiz, insanlar arasında ne türden belki de unuttuğumuz çok daha doğrudan bağlantılar kurmamızı sağlayabilir?
Hmm, ilginç bir soru.
Yani elektriğin bile belki kısıtlı olduğu bir senaryoda yüzlerce binlerce kilometre ötedeki bir başka insanın sesine ulaşabilmenin değeri ne olurdu acaba? Bu üzerine biraz kafa yormaya değer bir düşünce gibi geliyor bana.